Liverpool ile yollarını ayırmaya hazırlanan Muhammed Salah'ın adı her geçen gün yeni bir takımla anılıyor. Ara transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala Süper Lig ekiplerinden Galatasaray ile adı transfer iddialarına karışan Salah için Fenerbahçe'nin eski başkan adayı Hakan Bilal Kutlualp de Sarı Lacivertli kulübe gelmesi için çağrıda bulunmuştu. Talibi çok. Öte yandan İngiliz basınından Mirror, Salah'ın Ocak ayındaki transfer seçeneklerini sıraladı. Listede Galatasaray'da yer aldı. Al Ittihad, Al Hilal, Al Nassr, PSG, Galatasaray, Napoli, Inter Miami, San Diego FC. Kadroya alınmadı. Salah'ın UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Inter maçı kadrosuna alınmamasıyla başlayan kriz gittikçe büyümüştü. Kulübü kendisine verilen sözleri tutmamakla suçlayan ve 3 maç üst üste yedek kulübesinde oturmasına sert tepki gösteren Salah, şu açıklamayı yapmıştı: "Çok ama çok hayal kırıklığına uğradım. Bu kulüp için çok şey yaptım. Şimdi yedek kulübesinde oturuyorum ve nedenini bilmiyorum. Kulüp beni otobüsün altına atmış gibi görünüyor. Hissettiğim bu."